Evet, şimdi biz neredeyiz? Sagalassos Antik Kenti'nin önündeyiz. Burası Burdur ili Ağlasun ilçesinde. Yani merkeze yaklaşık kırk beş kilometre mesafede. Sagalassos Antik Şehri'nin girişine geldiğiniz zaman moralleriniz biraz bozuluyor. Yani orada kazı çalışmaları var. Çok tamamlanmamış e, ürünler var. Ama sakın ola moralinizi bozmayın. Çünkü biraz ilerlediğiniz zaman Roma İmparatorluğu'nun özellikle taş işçiliğinde ne kadar ustalaştığını ve şehir kurmada ne kadar mahir olduklarını göreceksiniz. Gerçekten burası göz banyosu yaptırıyor. Tarihte iki tane büyük imparatorluk var. Bana göre birincisi Osmanlı İmparatorluğu, ikincisi Roma İmparatorluğu. Sezar'ın hakkı Sezar'a, Roma İmparatorluğu bu işi başarmış. Yani burada farklı yere çekmenin bir anlamı yok. Gerçekten çok büyük bir medeniyet olarak değerlendirmek lazım.